Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri 1999 yılı Frankfurt'a götürüyorum. Beyazlarda Anatoly Karpov, siyahlarda ise Garry Kasparov. Hazırsanız oyuna başlayalım. Karpov oyuna D4 hamlesiyle başlıyor. Kasparov ise at F6 ile yanıt veriyor. At F3, D5, C4. Karpov C piyonunu merkez mücadelesine dahil ediyor. C6. Slav savunması D5 piyonunu desteklerken vezirin çaprazını açtı. E3, D4 piyonunu destekledi. F1'deki filin çaprazını açtı ama C1 fili piyon zincirinin gerisinde kaldı. Fil F5, Kasparov piyonlarını C6, D5, E6 beyaz renkli kareleri dizecek. Bu yüzden filini zincirin dışına çıkartıyor. Fil D3, filleri değişmek istedi. Fil G6. Kasparov alışı Karpov'a bırakıyor. Fil alır G6, H alır G6. H dikeyi açıldı. Kasparov'un kalesi olduğu yerden aktifleşti. At BD2, C4 piyonunu destekledi. E6, D5 piyonunu desteklerken filin çaprazını açtı. Vezir C2, at BD7, B3, C4 piyonunu destekledi. A5, vezir kanadından alan kazanıyor ve A4 ile rakibinin piyon yapısını bozmak istiyor. Kısa rok, fil E7, Kasparov roku hazırladı. E4, D5 piyonuna saldırdı. Fırsat bulursa E5 ile F6 atını rahatsız edecek ve alan kazanacak. Kasparov dar alanda oynuyor. Dar alanda oynayan taraf taş değişimleriyle rahatlamaya çalışır. D alır E4, at alır E4, at alır E4, vezir alır E4. Kasparov oyuna A4 hamlesiyle devam ediyor. Karpov alırsa B alır A4, kale alır A4. Karpov'un piyon yapısı bozulur. A dikeyinde ayrık piyonla kalır ve Kasparov'un kalesi yarı açık A dikeyinden oyuna girerdi. Karpov'un A2 piyonu oyun boyunca baskı altında kalırdı. Nerede kalmıştık? A4. Karpov almasa bile Kasparov istediğinde A alır B3 ile devam edebilir. Bir piyon zincirine saldırırken zincirin en gerisindeki piyona saldırmak gerekir. A2 piyona ulaşmak çok zorken A alır B3, A alır B3'ten sonra piyon zincirinin en gerisindeki piyon B3 piyonu olacak ve Kasparov bu B3 piyonuna daha rahat ulaşabilecek. Fil D2, Karpov filini gelişti. Kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Kısa rok, fil C3, fil uzun çapraza yerleşti. Vezir C7, Kasparov vezirini gelişti. Kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu.
H3, Karpov şahı için hava deliği açarken G4 karesini kontrol ediyor. Kale F D8, Kasparov kalesini yarı açık D dikeyine getirdi. Kale F D1, D4 piyonunu destekledi. Fil F6, Kasparov uzun çaprazda rakip fili karşılıyor. Vezir C2, vezir merkezde saldırıya açık bir konumdaydı. Karpov vezirini geri döndü. A alır B3, A alır B3. A dikeyi açıldı. Burada Kasparov kale alır A1 ile devam ederse kale alır A1. A dikeyini rakibine teslim etmiş olur. Vezir F4. D4 piyonuna baskıyı artırıyor. Vezir B2. Vezir fil bataryası oluşturdu. D4 piyonuna desteği artırdı. B5. Vezir kanadından alan kazandı ve C4 piyonuna baskı oluşturuyor. Vezir E2. B5 piyonunu kazanmak istedi. Bu yüzden B alır C4, B alır C4. Karpov'un C4, D4 karesinde askıda piyonları varken Kasparov'un da C dikeyinde ayrık piyonu bulunuyor. Ama şu an izole C6 piyonuna saldırmak kolay gözükmüyor. Kale alır A1, fil alır A1, G5. Şah kanadından alan kazandı ve G4 sürüşüyle rakip şah etrafındaki kareleri zayıflatabilir. G3, veziri istedi. Bu sürüş şahın etrafındaki beyaz renkli kareleri zayıflatıyor. Ama önemli olan Kasparov bu zayıflıklardan faydalanabilecek mi? Kasparov'un da açık renkli karelerde fili yok. Vezir F5, Şah G2, F3 atını ve H3 piyonunu destekledi ve 8. yataydan ayrıldı. G4, H alır G4, vezir alır G4. Karpov G4 kontrolünü kaybetti. Kasparov'un veziri artık G4 karesine yerleşti. Kale B1, Karpov kalesini açık B dikeyine getirdi. D7 atının elinde güzel kareler yok. Kasparov atını manevra ediyor. At F8. Karpov kalesini birinci yataydan ayırırsa Kasparov C5 ile devam eder ve D4 piyonu açmaza alınırdı. Kale E1, Kale A8. Kasparov kalesini açık A dikeyine getirdi. At G1. Karpov değişimlerle baskıdan kurtulmak istiyor. Vezir alır E2, at alır E2, kale A4. C4 piyonuna yüklendi. Kale C1, C4 piyonunu korudu. At D7, C5. Alan kazanırken atın elinden B6 karesini aldı ama D5'in kontrolü Kasparov'a kaldı.
G5, şah kanadından alan kazanıyor. Kale A1'deki filin savunmasına bağlı. Fil C3, Karpov kalesini özgürleştirdi. Kale A2, atı istedi. Şah F1, atı korudu. At F8, at kendine yeni kareler arıyor. Kale B1, Karpov kalesini açık B dikeyine getirdi. At G6, Karpov kalesini 8. yataya inse de atağın devamı gelmiyor. Kale A1, Karpov kaleleri değişmek istedi. Kale alır A1, fil alır A1, G4. Şah kanadından alan kazandı ve F2 piyonunu yerine çiviledi. Şah G2, F3 sürüşünü destekliyor. At E7, at D5 karesine yerleşebilir. F3, Kasparov alan üstünlüğü veren G4 piyonundan kurtulmak istiyor. G alır F3, Şah alır F3. Karpov G4 piyonunun baskısından kurtuldu ve şahını aktifleştirdi. At D5, at zayıf kareye yerleşti. Fil B2, Karpov filini manevra ediyor. D4 piyonu fili kısıtlıyor. Şah H7, Kasparov da şahını aktifleştiriyor. Fil C1, fil kendine yeni çapraz buldu. Şah G6, fil F4, fil G7, fil D6, F5 alan kazandı. E4 ve G4 karelerini kontrol ediyor. G4, fil H6, fil F4, fil G7, fil E5, fil H6, fil F4'ten sonra taraflar beraberlikte anlaşıyor. Örnek bir devam yolu olarak fil alır F4, at alır F4, at alır F4, şah alır F4, F alır G4, şah alır G4, şah F6, şah F4, şah F7, şah E5 geldiğinde şah E7. Siyah şah D6 ve F6 karelerini tuttu. Giriş yok. Beyaz şah mecburen geri dönmek zorunda kalacak. İki tarafında kazanç şansı yok. Oyunun bittiği konumda videoyu bitirelim. Fil F4. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.